Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetten bedava para kazandıracak bir siteyi göstereceğim. Bu sitenin mantığı nedir? Görev yaparak para kazanıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bayağı bir görev var. kırk beş tane görev var. Saydım şimdi kırk beş tane görev var. Belki eksik veya fazladır. Yani kırk beş tane görev var arkadaşlar. Bu görevler bu tek kullanımlık. Yani bir tane yapabiliyorsunuz bu YouTube görevinden. Ve iki tane hesap açamıyorsunuz. Zaten burada yazıyordur grup kurallarında. Arkadaşlar bu arada mikrofon sesi kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Yani bilmiyorum neden kötü geliyor. Bilgisayar, bilgisayar mikrofonu olduğu için öyle. Şimdi üç bin üç yüz puanım var. üç bin üç yüz otuz. Bu da üç T L tekabül ediyor. Burada bin puan bir T L oluyor. Bu arada kayıt olurken şöyle göstereyim. Zaten linkini bırakırım. Bu referans linkiyle kaydolursanız çok sevinirim. Bu arada kaydolurken zaten site size otomatik yönlendirecektir. Buradaki davet kodunu silmezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana yüzde on puan desteği geliyor. Yani sizin kazandığınız puanın yüzde onu bana geliyor. Tabii ki sizin cebinizden çıkmıyor ama ekstra olarak. Diyelim siz bin puan kazandınız. Bana da hediye olarak yüz puan veriyor site. Bakalım görev yayınla kısmı var. Buradan görev de yayınlayabiliyorsunuz. Kazandığınız puanları burada harcayabiliyorsunuz. Bekleyen kanıtlarım kısmında bekleyen kanıtlarınız var. Paylaştığım görevler. Market kısmında da arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada altmış U C var. sekiz bin beş yüz puan. Burada sekiz buçuk T L ediyor. Yani bayağı uygun aslında. Çünkü normalde P U B G Mobile U C'si yaklaşık on on bir T L falan ediyor. Yani uygun. dört yüz R P Riot Points. Bu da League of Legends'ın oyun parası. on beş T L. Bunun piyasasını bilmiyorum. üç bin Zula altını buna göre biraz daha pahalı olmuş sanırım. Çünkü normalde üç bin Zula altını yedi T L falandı. Ha, zamlar geldikten sonra bilmiyorum arkadaşlar. Wolf Team üç yüz elli nakit bir buçuk T L. Bir aylık BluTV üyeliği yirmi beş T L, yani yirmi beş puanlık. Vodafone otuz beş T L'de otuz altı bin puan, yani otuz altı T L'lik. E, Türk Telekom otuz T L'de otuz bir T L'lik puanla alınabiliyor. Burada siparişlerim kısmı gözüküyor. Burada anketler şu an yok. Belki gelebilir. Ve günlük bonus var. Günlük bonus puan veriyor. otuz puan verdi bana bonusta. Burada görevlerim kısmına tıkladığımızda bayağı bir görev çıkıyor. Bunlar yaptığım görevler. Normalde daha fazlaydı sanırım. Ya da aynı böyleydi. Burada rank var. Burada paket alabiliyorsunuz. Gümüş, altın, zümrüt gibi.
Buradan işte destek talebini oluşturabiliyorsunuz. Buradan ödeme talebinden şöyle göstereyim. Benim üç T L otuz üç kuruşum var. Arkadaşlar Papara ve banka hesabına çekebiliyorsunuz. Ama en az beş lira olması lazım. Bu banka hesabı için de geçerli, Papara için de geçerli. Ödeme alt limiti sitenin beş T L. Bence bu bayağı bir avantaj. Çünkü yani direkt e, kazandığınız puanları çekebiliyorsunuz. Bazı sitelerde on lira, on beş lira. Bu beş lira olması bayağı güzel olmuş. Yani Papara'ya beş T L. Yani benim şu an üç T L otuz üç kuruşum var. Ha, görevler onaylanırsa beş T L'ye yakın oluyor. Görevlerden değişiyor. Bir anda hepsi onaylanıyor. Ondan bahsedeyim. Mesela bir iki saat geçiyor. Bir anda hepsi onaylanıyor teker teker. Galiba sıraya alınıyor. Çünkü bayağı bir kişi var bu sistemde. Sistem adminleri sıra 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 alıyor sanırım bu görevleri. E, banka hesabından alıyor. Banka hesabından I B A N numaranızı vererek işte ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. E, Papara hesabı da Papara numarasını vererek oluşturabiliyorsunuz. Ondan bahsedeyim. E, banka hesabınız yoksa bir yakınınızın da banka hesabını verebilirsiniz. Ondan bahsedeyim arkadaşlar. O da sizin paparanızı atabilir veya atıyorum A T M'den paraya çekip size verebilir. Veya siz direkt Papara hesabınıza çekersiniz. En pratik Papara. Ama ben banka hesabıma çekeceğim direkt. Yani arkadaşlar böyleydi. Yani ben birkaç tane görev yaparak üç bin üç yüz otuz puan topladım. Bu da üç T L diyor. Yani bayağı görev var aslında. Ee, bin puan bir T L. Mesela bu yetmiş beş kuruşluk görev. Bu otuz kuruşluk. Bu sekiz kuruşluk. Bu yirmi kuruşluk. Bu sekiz, sekiz, otuz, otuz, otuz dört, on beş, otuz, otuz, otuz dört, on kuruşluk, on beş kuruşluk, otuz kuruşluk vesaire vesaire. Yani böyle kuruşlar böyle. Ee, mesela YouTube görevi on beş kuruş. Yani normal diğer siteler neredeyse aynı. Hatta bazı görevleri biraz daha fazla. Ondan bahsedeyim. Yani bayağı görev var aslında arkadaşlar ve çoğu da site ziyareti. Şöyle göstereyim, yani yorum yapma, site ziyareti. YouTube görevinden az var. Yani umarım YouTube görevi biraz daha getirilir. Instagram görevi de bayağı var. Instagram görevi bayağı var. YouTube'a göre bayağı var. Ee, ben belki yarın paraya çekerim. Hatta belki çok istenirse ödeme kanıtı videosunu da çekerim. Veya açıklama kısmında yazabilirim artık. Ee, para geldiyse diye. Yani ben siteyi beğendim. Ha, siteye gelmesi gereken özellikler var mı? Var tabii ki de. Ne var? Mesela bu puanları biraz daha arttırabilirler veya görevleri arttırabilirler. Öyle olursa çok güzel olur gerçekten. Referans kısmını bayağı beğendim. Yani referans kısmında arkadaşlarınızı davet edip pasif gelir de oluşturabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik olmuş.
Sanırım ikinci görevde yazıyordu. Getirdiğiniz üyenin yaptığı ikinci görevden sonra yaptığı görevlerde siz de kazanmaya başlarsınız. Yani diyelim bir arkadaşınızı davet ettiniz. İlk görevi sayılmıyor. İkinci görevinden itibaren diğer görevlerin puanları size gelecektir. Ondan bahsedeyim. Bu linkinizi işte arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu tabii ki de size ait olacak. Bu benim referans linkim. Yani kaydolursa sevinirim arkadaşlar. En azından bana destek olmuş olursunuz bu uygulama içerisinde, bu site içerisinde. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.